Merhabalar. Evet, Yağız Ali ile Ela oyun oynayacak. Ne oynayacaksınız Yağız?
Ebe.
Ebe. Saklambaç. Hadi bakalım ilk sen yum istersen. Kim yumacak ilk baş? Tamam bak Ela say Ela.
Burada örümcek var.
Örümcek mi var? <laughs> Nere, nerede saklanıyor? Hadi bir daha nerede oynayalım o zaman? Nerede nerede? O zaman sen gözlerini kapat. Ellerini gözünü. Ha öyle bak Yağız Ali gibi. Tamam Yağız Ali kaç. Hadi saymaya başla Ela. Evet başladı. Bir. Kapat gözlerini. Kap evet Yağız Ali gel gel gel. İçeri gir içeri gir. Ela gözlerini kapat. Hadi evet sayıyor Ela. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gel bakalım. Yağız Ali nerede? Nerede? Buldu Yağız Ali'yi. <laughs>
Şimdi buraya.
Nereye? Hadi gel gidelim.
Arkadaşlar.
Tut elimi.
Eskiden.
Tut elimi.
Eskiden.
Evet, Yağız Ali tarlaya girdi Ela ile birlikte.
Buraya gidelim.
Git hadi. Hadi bakalım. Ay, ay düşmeyin, el ele tutuşun. El ele tutuşun. Yağız Ali üstünü ıslatmışsın. Ay. Dikkat edin. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ay buradan geçelim.
Ne yapıyorsunuz bakalım? Ay. Ela düşecek. Ay ay ay. Tutun birbirinize, yardım edin. Evet. Hadi girin bakalım tarlaya girin. Tarlaya bakalım. Bak buğdaylar var ileride de bakalım mı? Aa.
Oraya burada da.
Nerede? Evet Yağız Ali, Ela nerede? Ela kayboldu. Ben buldum. <laughs> Burada evet geldi Ela. Yağız Ali hadi koş. Aa, Yağız Ali düştü. Geri kalktı. Hadi bakalım oynayın. Tamam tutayım. Evet. Yok düşmezsin. Hadi Ela Yağız Ali'nin yanına git. Yardım et ona koş. El ele tutuşun. Tut elini. Aferin size. <laughs> Hadi hadi. Ay ay ay. Tutuşun el ele, yardım edin birbirinize. Düşerseniz birbirinizi tutun tamam mı? Bakın bana bir tane. Ela. Aa, Yağız Ali. Ela düştü Yağız Ali. Tutun birbirinizi. Bana bakın bana. İnanmıyorum ya.
Çok güzel.
Aa, kuş geldi. Bak kuş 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 kuş. Gitti.
Benim elimi bayağı
Kim bıraktı? Bakayım kim bıraktı? Ela. Ela bırakmayın ellerinizi. Aferin size. Hadi bakalım yürüyün. Saklambaç oynayacaktık.
olmuştu ya.
Evet.
Ev oynayalım bence.
Ebe mi oynayacaksın yine? Bak ne?
Ev oynayalım.
Ay Yağız Ali.
Yakala.
Aa topu attım. Koş topu almaya git. Hadi Ela sen de git topu almaya. Çabuk topunuz kaçmış. <laughs> Ay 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 ay. Aferin size.
Bir de şurada.
Elsu. Su Ela at. At su Ela.
Ay düşüyordu.
Düşmezsin düşmezsin. Dikkat et dikkat et.
Aferin size. At bakayım Ela Yağız'a topu. Hop. Ah, top düştü. Hayır Yağız Ali, atma bir daha oraya.
Alacağım.
Atma bir daha oraya. Aa, nereye gitti bu sefer Yağız Ali? <laughs> Hadi gidin alın. Ay ay dikkat edin. Dikkat et Ela. Yağız Ali dikkat et. Hadi aferin, topu kurtardınız. Ay ay. <laughs>
Yine yine yine.
Bir daha al. Hadi çık oradan, yeter, daha girme oraya. Hadi bak.
Yine yine yine.
Yine yine olmaz. Hadi bay bay yap. Hadi bakalım Yağız Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay Yağız Ali, bir el salla. Ela sen salla. Ela. <laughs> Yine topun peşine. Hadi bay bay. Görüşürüz. Top, evet, hadi biz topu almaya gidiyoruz. Bay bay.